Kıymetli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir sondakika gelişmesiyle huzurlarınızdayız. Yahudiler bu sefer kiliseye saldırdı. Kudüs Kutsal Şehir Muhafızlığı İsrail'de Yahudilerin işgal altındaki Doğu Kudüs'te tarihi kiliseye yapılan saldırıya tepki gösterdi. İsrail'deki Hristiyan toplumu temsil eden Kudüs Kutsal Şehir Muhafızlığından yapılan yazılı açıklamada son dönemde Hristiyan topluma karşı işlenen suçlardaki artışın endişeyle takip edildiği belirtildi ve İsrail makamlarına dini azınlıkların korunması çağrısı yapıldı. Yahudilerin birkaç hafta içinde Kudüs'te turistlere, kiliselere, Hristiyan mahalle ve mezarlara yönelik saldırıları arttırdığı belirtilen açıklamada Ermeni mahallesindeki bir manastırın duvarına Hristiyanlara ölüm gibi ırkçı ifadelerin yazıldığı hatırlatıldı. Açıklamada İsrail'deki Hristiyan topluma yönelik birbirini takip eden ve giderek artan ciddi nefret ve şiddet eylemlerini endişeyle takip ediyor ve şiddetle kınıyoruz. Ayrımcılığın ve şiddetin kamuoyu nezdinde ve İsrail'in mevcut siyasi ortamında meşrulaştırılması, Hristiyan topluma karşı nefret ve şiddet eylemlerine dönüştürülmesi bir tesadüf değildir denildi. Açıklamada Hristiyanlara yönelik nefret suçları ve vandalizme vurgu yapılarak İsrail hükümeti ve kolluk kuvvetlerinin tüm toplulukların güvenliğini sağlamak, dini azınlıkların korunmasını garanti altına almak ve dini fanatizmi ortadan kaldırmak için kararlı davranmasını bekliyor ve talep ediyoruz ifadesi kullanıldı.